Varlık neymiş, yoklukla varlığın değerini anlasın. Sahip olmak ne demekmiş? Bilsin. Çünkü bu alem anlama alemidir. Kavrayış alemidir. Biliş alemidir. Tahsil alemidir. İdrak alemidir. Bilinmek için yaratı, yarattı cümle alemi. Cümle alemi insanı diyalog için yarattı. Onunla konuşmak istedi. Konuşacak birisini aradı. Dertleşecek birisini aradı. Kendisini görmesini istedi, görülmek istedi, bilinmek istedi, tanınmak istedi, sevilmek istedi, övülmek istedi, takdir olunmak istedi, medih olunmak istedi, alkış olunmak istedi, alemlerde ilan olunmak istedi, meşhur olmak istedi ve insanı yarattı. Alemleri de o insana armağan olarak verdi. Alemleri de insana armağan olarak verdi. Ona ihsanda bulundu, ikramda bulundu, ona ev olarak bahşetti. Ye iç dedi, senin için yarattım, yerlerde ve göklerde ne var ise dedi. Sana iki göz verdim, sana iki dudak verdim, sana iki kulak verdim, sana bir kalp verdim, eller verdim tutasın diye, ayaklar verdim ayakta durasın ve maksadına adım atasın, yol alasın diye, menzili maksuduna erişesin diye adımlar bahşettim, ayaklar verdim, gözler verdim hakkı ve hakikatı, güzelliği görsün diye, sanatı takdir etsin diye kulaklar verdim. Güzelliğe ait olan sözleri, ululuğa ait olan sesleri duyasın, işitesin diye.
Benden gelen mesajları alasın diye, algılayasın diye akıl verdim. Hayal verdim, görünenden görünmeyeni hayal edesin diye. Görünenden pay biçerek, ders alarak, numune alarak, örnek alarak, görünmeyen yurda demir atasın diye, yolculuk edesin diye, kervana katılasın diye, ötelere giden kervanın içerisine giresin diye. Velhasıl seni yarattım ey insan, beni bilesin diye. Seni yarattım ey insan. Bana kulluk edesin, önümde eğilesin, bana güzel sözler söyleyesin, canu gönülden bana akasın diye. Tazim ile, saygı ile saltanatıma bakasın diye. Gönül verdim sana, aşk verdim sana, sevgi verdim sana, her şeyden doğru bana akasın diye. Kafanı, gönlünü maddeye takasın diye değil, değil. Onlarla avunasın, onlarla sevinesin, onlarla mutluluk peyda edesin diye değil. Değil. İşte bütün la'ların içerisinde bu var. Değil dediklerim var. La değil. O, o da değil. O da değil. O da değil. Allah'a yürümeyen, ona bakmayan, baktırmayan, onu sevdirmeyen ve saydırmayan, onu unutturan, hepsi la, la ilahe illallah. Ancak sen varsın. Sana